Şanlıurfa'da Ramazan Bayramı'nın ilk gecesinde iki otomobil çarpışması sonucu meydana gelen kazada beş kişi yaralandı.
Kaza, gece geç saatlerde Şanlıurfa Akçakale yolu üzerinde bulunan Şelale Parkı civarında meydana geldi. Bayram nedeniyle misafirlikten dönen ve aynı zamanda kırmızı ışıkta geçtiği iddia edilen, henüz sürücünün ismi öğrenilmeyen altmış üç Y Y dört yüz doksan beş plakalı otomobil, kavşaktan dönmeye çalışan sıfır iki H P sekiz yüz yetmiş üç plakalı otomobile yandan çarptı.
Dön, dön, dönen, dönen kırmızıda geçmesin.
Ortalığın savaş alanına döndüğü kazada otomobil sürücüleri ve araçta çocukların da bulunduğu toplamda beş kişi yaralandı. Yoldan geçen diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen trafik polisleri olası başka bir kazanın daha yaşanmaması için dubalarla kaza bölgesinde önlem alırken itfaiye ekipleri ise araç içerisinde sıkışan yaralıların bulunduğu yerden çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti.
Var ya.
Yaralılar daha sonra sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazaya karışan araçlar ise çekici yardımıyla yoldan kaldırılırken polis ekipleri de kazayla ilgili soruşturma başlattı.